Baba bir gidip görecek misin Barca'yı?
Evladım hep aynı şeyleri sorup durma.
Babacığım bir gitsen görsen.
Görüp ne diyeceğim? Olmaz öyle şey.
Bazen çok katısın baba ama.
Ben katı değilim. Görev adamıyım. Benim işim bu evladım.
Babacığım kendini böyle kastığın için şekerin tansiyonun düşmüyor ama biliyorsun. Hadi bak ya yulafın ilaçlarını vereceğim daha.
Canım hiçbir şey istemiyor. Üzüntüden iştah falan da kalmadı ki.
Hmm. Ne yapsam babacığım ben alayım bu yulafı senin önünden. Gideyim şöyle mutfağa böyle bol tereyağlı, böyle sucuklu bir yumurta yapayım sana.
Sucuklu yumurta mı? İki tane yavrum, iki yumurta da.
He? Seni deniyordum işte ben baba. Senin için almıyor falan değil. Sen dosdoğru yulaf sevmiyorsun.
Evladım ben atmayayım.
Babacığım ye şunu lütfen. Hadi.
Ver, ver anasını satayım. Sanki Gazi'de koşacağım, ver.
Hiç bahane yok babacığım, onu bitireceksin. Göreceğim yediğini. Hoş geldiniz. Aç mısınız? Hemen hızlıca bir şeyler hazırlayayım size.
Müdürüm, günaydın.
Günaydın müdürüm.
Günaydın. Bana bakın. Düşünüyorum, taşınıyorum. Bir konuda acayip huylanıyorum. Siz bunlara gizli gizli yardım falan etmiyorsunuz değil mi? Yok. Lan peki madem öyle, niye benim şekerim dört yüz, sizinkiler yetmiş? Ha? Ben kendi kendime kuruyorum, kuruyorum, içime atıyorum, ikilemler yaşıyorum. Size bakıyorum, oh! Maşallah! Hayırdır diyorum. Bir altlar karıştırmıyorsunuz değil mi?
Olur mu öyle şey müdürüm?
Olur mu öyle şey müdürüm?
Olur, hayatta her şey olur. Peki bu Barca ile M K C size haber yolladılar mı?
Yok.
Hayır.
Bak ikinizi de yakarım. Sicilinizle oynarım. Eğer bir şey duyacak olursanız önce bana haber vereceksiniz. Sırf onların iyiliği için, tamam mı?
Tamam müdürüm.
Tamam mı?
Tamam müdürüm.
Peki bu Semih denen herifle ilgili bir gelişme var mı?
Hayır.
Yani hala araştırmaya devam ediyoruz müdürüm ama nafile.
Arabada poğaça var mı?
Evet.
Güzel, hadi.
Bak, tonlarca malı kaybettiğin yerden geçiyor gemiler Semih. Dejavu oldun mu?
Unutmak istiyorum efendim.
Polis görüyor musun etrafta hiç? Veya sahil güvenlik. Şimdi güzel güzel izle. Çocuklar müzik de açsınlar sana. Üç gemi, üç bin araç. Fener alayı gibi geçecekler önünden. Tadını çıkart.
Bu gece reviri açtırıyorum efendim.
Suyu iyice ısıtsınlar. Bizim yakışıklılar epeydir içeride. Kirlenmişlerdir, anca arınırlar.
Halil'im, çöpler birikti. Mahkumlara söylesen de alsalar be.
Ya ustam bunlarla beni uğraştırma. Söyle de kapıya çıkarsınlar. Şşt yamaklar. Kesici ve delici aletleri topladınız mı? Akşama mahkum gelecek, temizlik var.
Topladık Halil abi, sen merak etme.
Hadi oğlum, hadi hadi çabuk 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 oyalanmayın. Hadi. Halil'im, çok güzel nohut var be. Biraz vereyim de ye.
Koy be ustam koy. Zaten acıkmışız, koy.
Bekle be, bekle.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.